Merhabalar, bugün sizlerle şöyle çok kısa bir video paylaşmak istedim. Fransız manikür yaparken aklıma geldi ve sizlerle paylaşmasam olmaz diye düşündüm. Sizlere üç renk opsiyonu sunarak nazar boncuğunu çok kolay bir şekilde nasıl yapabilirsiniz ve böylece Fransız manikürünüzü nasıl renklendirebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle lacivert renkte ojemizi alıyoruz ve direkt fırçasıyla büyük bir yuvarlak yapmaya çalışıyoruz.
Göstereceğim.
Büyüklüğü artık sizin nasıl istediğinize göre değişecektir. Şu gördüğünüz miktarda bence gayet güzel bir boyutta. Lacivert ojemiz biraz kuruduktan sonra beyaz ojemizi bir kağıdın üstüne alıyoruz ve bir toka yardımıyla büyük bir yuvarlak yapıyoruz.
Lacivert
Tam böyle lacivert ojemizin ortasına. Beyaz ojemiz de kuruduktan sonra turuncu ojemizi alıyoruz ve yine bir kağıdın üstüne damlattıktan sonra aynı toka yardımıyla beyaz ojemizin tam ortasına gelecek şekilde daha küçük bir yuvarlak yapmaya çalışıyoruz.
beyaz
Onu da yaptıktan sonra öbür tırnağımıza gelelim. Bu sefer bu tırnağımıza sarı renkteki ojemizi kullanacağız. Bendeki sarının tonu birazcık açıktı. Sizde birazcık daha canlısı varsa daha güzel olacak. Son tırnağımızda da açık mavi, yani bebek mavisi tonlarında bir oje tercih ederseniz gayet de güzel olacaktır.
olacaktır.
Son olarak da siyah ojemizi yine bir kağıda damlattıktan sonra ya bir kürdan alabilirsiniz ya da bir kalem alabilirsiniz bu sefer. Birazcık daha küçük olması lazım çünkü noktanın. Ne yapıyoruz yine? Batırıp birer tane sadece ufacık bir nokta yapmaya çalışıyoruz. Sizlere gösterdiğim bu üç renk kombinasyonundan istediğinizi siz de uygulayabilirsiniz. Sadece Fransız manikür olmasına gerek yok. İsterseniz başka bir ojenin üstüne de yapabilirsiniz. Bence gayet de tatlı gözüküyor. Umarım beğenmişsinizdir tekrardan. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugün sizlerle dört şekilde Fransız manikürü nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Hepsi birbirinden kolay.